Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'de yeni listelenecek olan Pixel Coin'i nasıl alacağınızı göstereceğim. Bu coin'i şu anda sadece Launchpool'dan alabiliyoruz. Yani dolar veya BNB stake ediyoruz ve 10 gün boyunca stake ettiğimiz coin'ler bize Pixel token'ı kazandırıyor. Bu şekilde de aslında ön satıştan almış oluyoruz. Başka türlü hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Bazı dolandırıcılar Telegram gruplarında, WhatsApp gruplarında veya Twitter'da bu coinleri sanki listelenmeden önce merkezsiz borsalardan veya Binance Web3 cüzdanından aldığını ve kar ettiğini söylüyor. Bunlar kesinlikle yalan arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bunu tamamen sizi dolandırmak için yapıyorlar. Bunun uyarısını yapayım. Gerçekten çok önemli bir konu ve bu yüzden de ben de Twitter'da ve Telegram'da bununla ilgili bir yazı paylaştım ve bu videoda da size bunu anlatmaya çalışacağım. Pixel Coin ilk defa Binance Launchpool ile çıkacak bir coin. Yani daha önce hiçbir yerde listeli değildi ve şu an hala listeli değil. Ve Launchpool bitiminden sonra Binance borsasında listelenecek. Listelenme tarihi de 19 Şubat 2024 Türkiye saatiyle saat 1'de, yani 13.00'da arkadaşlar. Bu tarihten önce hiçbir yerden alamazsınız. Binance Web3 Wallet'ta dahil. Söylediğim gibi bazı dolandırıcılar genelde Telegram gruplarında veya WhatsApp gruplarında, bazen de Twitter'da bu coinleri aldıklarını ve kar ettiklerini söylüyorlar ve sizin gözünüzü boyamak için de böyle kar eden kişilerin mesajlarını gönderiyorlar arkadaşlar. Bu dolandırıcıların vermiş olduğu coinlerin ismi Launchpool'daki coin'le aynı. Baktığınız zaman aslında o coin sanıyorsunuz. Ama aslında o coin değil, bu bir fake coin. Bu coin'in grafiğine baktığında da böyle %3000, 4000 hatta 5000 kar elde ettirdiğini görüyorsunuz. Ama aslında bu da sahte. Çünkü bu coin sadece alınabiliyor ama satılamıyor. Bunu da aslında çeşitli oyunlarla yapıyorlar. Slip oranlarını yükseltiyorlar. Yani siz bu coin'i aldığınızda satmak istediğinizde havuzu çok fazla etkilediğiniz için satamıyorsunuz. Yani likidite çekilmiş oluyor. Bu tarz teknik detaylar var. Bu teknik detaylarla aslında size bu coin'i aldırttırıyorlar maalesef ve maalesef dolandırılmış oluyorsunuz. Bu tarz dolandırılmamak için şunu bilmemiz gerekiyor. İsteyen herkes istediği blockchain üstünde, istediği isimde, kısaltmada ve adette coin üretebiliyor arkadaşlar. Ve bu ürettiği coin'i de merkezsiz borsalarda dediğimiz aslında PancakeSwap gibi, Uniswap gibi veya farklı DApp'ler üzerinde listeleyebiliyor. Listeledikten sonra da bunlar Binance Web3 cüzdanı gibi borsa Web3 cüzdanlarında alınabiliyor. Çünkü bu cüzdanlar DApp'ler üstünden veri çekiyor ve maalesef bu coinler de oradan alınabiliyor. Yani bunda dolandırıcılar aslında bir açık olarak kullanıp sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Ama aslında bunun borsayla hiçbir ilgisi yok. Dediğim gibi bu tamamen merkezsiz, coin listeleyebildiği, havuz oluşturabildiği bir sistem. Zaten DApp'lerin olayı bu. Merkezsiz olması gibi düşünebilirsiniz. Ve bu şekilde de çok kişiyi dolandırdılar. Daha önceki Launchpool etkinliklerinde gerçekten Telegram sohbet grubuna çok fazla kişi yazdı. Aynı şekilde bana özelden video yorumlarından çok fazla kişi yazdı ve bu şekilde de dolandırıldı aslında. Şuradaki konuyu unutmadığımız sürece bu tarz dolandırıcılıklara kapılmayacağız gibi düşünebiliriz. İsteyen herkes istediği isimde, kısaltmada ve adette coin üretebiliyor. Bunu da anladıktan sonra aslında olay çözülüyor. Ve tabii ki Sorgulamak gerekiyor. Yani eğer kolay bir para varsa ortada bunu sorgulamak lazım. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve daha kötüsünü söyleyeceğim arkadaşlar. Daha önceki dolandırıcılıklarda bunu da gördük. Sizin paranızı kurtaracağız diye tekrar sizi dolandırıyorlar. Bunu yapanları da gördüm. Şu anda çıkacak olan Pixel Coin'in bütün belgelerini ve bilgilerini Launchpool ekranından ulaşabilirsiniz. Mesela ben burada BNB havuzuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada web sitesi, white paper'ı, araştırma raporu ve ayrıntılı kuralları yazıyor. Ayrıntılı kurallara tıkladığımda etkinlik ile ilgili kurallar çıkıyor. Mesela buradan bakıyorum. Bu coin 19 Şubat'ta Binance'te listelenecekmiş ve şu paritelerde listelenecekmiş. Adedi bu kadar. Kontrat adresleri mesela bu en önemli konu. Kontrat adresine tıkladığınızda bu coin'in gerçek kontrat adresini görebiliyorsunuz. Yani fake olup olmadığını bu kontratlardan kontrol edebilirsiniz. Mesela Pixel Coin Binance Smart Chain ağında yok. Bunu buradan anlayabiliyorum. Sadece Ethereum ve Ronin ağında mevcutmuş bu şekilde. Bu bilgilere ulaşabiliyorum. Ayrı olarak buradaki araştırma raporuna tıklayarak bu coin ile ilgili bilgiler edinebiliyorum. Bu şekilde sorguluyorum ve en son olarak da CoinMarketCap veya CoinGecko kullanarak aslında bu coin'in olup olmadığına bakıyorum. Mesela ben burada direkt Pixel Coin daha önce bir yerde listelememiş diye baktım. Gördüğünüz gibi burada coin'in logosunu gördüm. Bunu yan sekmede açtım. Ne yaptığımı da aslında bu şekilde size göstermiş oluyorum. Gördüğünüz gibi burada kontrat adresi var. Bu kontrat adresini buradakilerle karşılaştırıyorum. Gerçekten bu mu diye. Bunun olduğunu anladıktan sonra bakıyorum. Bunun verileri daha yok. Demek ki bu coin yeni çıkacak diyorum. Bu şekilde bunu anlamış oluyorum. İkinci olarak da şunu da göstermek istiyorum. Pixel adında aslında farklı coinler var. Mesela bu coin %500 yükselmiş bir gün içinde. Neden? Çünkü insanlar bu coin'in listeleneceğini düşünüyor ve bu coin'i alıyor. İster istemez de bu coin'in fiyatı yükseliyor. Aslında bu coin değil Binance'de listelenecek olan. Bu da ayrı bir yanlış aslında. Gate.io ve MEXC'de varmış. Büyük ihtimalle çoğu insan oradan gitti ve aldı ve market cap'i bu coin çok az. İster istemez bu coin'e yükselmiş oldu alımlarla beraber. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani bu da yanlış bir olay aslında. Bu konu birazcık uzun oldu ama ben anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Çok önemli bir konu. Bu konuyu aslında çok vurgulamak için böyle bir tweet attım. Ve sizden de bu tweet'e destek sağlamanızı istedim. Sağ olsunlar herkes mesaj attı, RT'ledi, favladı. Bu tweet'e gelip bir şeyler yazabilirsiniz veya RT'leyebilirsiniz, favlayabilirsiniz. İnsanları bilinçlendirmiş oluruz hep beraber. Bu da gerçekten güzel olur. Bu şekilde bu konuyu bitirmiş olalım. Dediğim gibi biraz uzattık ama anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Etkinliğimizde dediğim gibi Pixel bir oyun projesi. İsterseniz bir web sitesine de gidelim. Oradan da görün. Şuradan web sitesine tıklayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tıklayıp oynayabildiniz ve oynadıkça coin kazanabildiniz bir oyun. Bu şekilde isterseniz buna da bakabilirsiniz. Ronin cüzdanınızla girebiliyorsunuz. Ayrıca MetaMask'la da girebiliyorsunuz. Yani kısacası bir play to earn projesi baktığımızda. Detaylarına baktığımda maksimum supply'nin 5 milyar olduğunu gördüm ve Launchpool'da da 350 milyonu aslında dağıtılacakmış.
İlk çıkış sirkülasyondaki adedi de %15 ile yani 771 milyon olacakmış. Yani bence sirkülasyondaki adı çok az değil. %10'dan fazla işte ise bu anlamda bir problem yok. Stake havuzlarına da tabii ki BNB'ye her zamanki gibi daha çok stake verilmiş. 280 milyon BNB havuzuna adet verilmiş. FDUSD'ye de 700 milyon verilmiş. Yani BNB stake ettiğinizde tabii ki daha fazla kazanç elde etme şansınız var. Bu Launchpool sayfasına gelmek için de bu da çok soruluyor. Buradaki daha fazla sekmesine gelerek Launchpad, Launchpool kısmına tıklayabilirsiniz. Bu sizi Launchpad sayfasına yönlendirecek. Daha sonrasında zaten Pixel Coin direkt karşımıza çıkıyor. Farming dönemi, yani aslında kazancın başladığı dönem 12 saat sonra olacak arkadaşlar. Yani bu da 9 Şubat gece saat 3 oluyor arkadaşlar. Buna denk geliyor. Burada FDUSD stake etmek isterseniz FDUSD'ye, BNB isterseniz BNB'ye tıklayabilirsiniz. Dediğim gibi BNB stake etmeniz daha çok kazandırıyor. Ama burada en çok dikkat etmemiz gereken konu şu. Bu bir bedava coin dağıtımı olduğu için arkadaşlar, aslında bir airdrop olduğu için çok fazla coin kazandırmıyor. Bunu baştan söylemem gerekiyor. Yani burada ben bir BNB stake edeyim, 50-60 dolarlık coin kazanayım gibi bir şey düşünürseniz böyle bir şey yok. Ne kadar oranla kazanacağınız tabii ki havuzun stake oranlarına bağlı ama çok fazla coin kazandırmıyor. Bu genelde bizim boşta duran BNB'lerimiz veya boşta duran dolarlarımız için faydalı bir etkinlik. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu etkinlikte katılım zaten çok basit. Buradaki stake et butonuna tıklıyorsunuz ve elinizdeki BNB'leri buraya stake ediyorsunuz. Ve burada ödülleriniz saatlik olarak yansıyor. Etkinlik dediğim gibi 12 saat sonra başlayacak ve 10 gün boyunca devam edecek. Ve bu Pixel coinlerinizi de istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Ödülleri al kısmına tıklayarak cüzdanınıza ve listelendikten sonra da satabiliyorsunuz. Eğer BNB'lerinizi geri çekmek isterseniz anlık olarak çekebiliyorsunuz. Herhangi bir kilit yok. Bunu da söyleyelim. Bunu da çok sorun oluyor. O yüzden buradan parayı çevire tıklayıp çekebilirsiniz. Eğer ben BNB stake etmek istemiyorum, BNB'nin düşeceğini düşünüyorum derseniz dolar stake edebilirsiniz. Dolarda ama daha az kazanç var. Bunu söyleyelim. Hatta burada ufaktan bir FDUSD kalmış elimde benim de. Buradan göstereyim. Gördüğünüz gibi stake et kısmına tıkladığımda stake işlemi gerçekleştiriliyor. Herhangi bir sınır da yok adet olarak. Ve daha sonrasında ben stake'imi bozmak istiyorum. Yani vazgeçtim. Buradaki parayı çevire tıklayarak paramı tekrardan cüzdanıma çekebilirim. Hiçbir kilitleme ve sınır yok arkadaşlar. Bu şekilde ödüller dağıtılacak 10 gün boyunca. Siz de Pixel Coin'i bu şekilde kazanabilirsiniz. Bu şekilde etkinliğimizi tanıtmış olalım. Umarım ki anlaşılır olmuştur. Launchpool haberini zaten direkt paylaşıldıktan sonra Telegram kanalımızda paylaşmıştık. Gördüğünüz gibi burada Telegram kanalımız var. İsterseniz Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Bu şekilde haberler ve analizler paylaşıyoruz. Mesela burada Binance yeni Launchpool projesini yayınladığını paylaşmıştık direkt. Veya delist ihtimalleri vardı. Bunları konuşmuştuk. Bunlarla ilgili haberler paylaştık. Canlı yayınlarımız var. Canlı yayın bildirimlerini almak için Telegram kanalı da çok önemli. Canlı yayın ekranımız da bu şekilde arkadaşlar. Canlı yayın yapıyoruz. Her akşam neredeyse canlı yayınımız var. Bu yüzden canlı yayına katılmak için de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kafanızda bir şey takılırsa Telegram sohbet kanalımız var. Oraya da katılabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları oradan sorabilirsiniz. Bu şekilde bir video oldu. Umarım ki faydalı olmuştur. Faydalı olduysa yorumlar kısmına bir yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden bana destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Bay bay.